Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş gelmişsiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan çekeceğim. Bugün çarşamba günü, ayın dokuzu, Temmuz'un dokuzu iki bin yirmi beş arkadaşlar. Falsız kalma, falaya inanma, bazı geç kalıyorum, yeni veriyorum. Yeni zamanım oluyor. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Ve takip edin, yorum yapın. Üçüncü kanalıma destek çıkın. Bine çıkarın. Nasıl falcı anneyi bine çıkartınız? Onu da hiç olmazsa bine çıkarın arkadaşlar. Fincanı size göstereceğim. Belki diyorsunuz ne para alıyor. Vallahi aydan aya her e, üç e, şey üç şeyi de atıyorum her gün taptaze. Ama beş yüz on lira, beş yüz yirmi lira bize veriyor. Fazla vermemişler, vermiyor.
Ev kurduğumuzda yemek size vermiyor.
Belki siz değişik düşünebiliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Ellerinizde böyle her zaman daim olsun, sağlıklı, mutlu bir hayat daim ne zaman izlersen o günün, o saatin enerjisi dolu olsun sizin için. Falcı Anne YouTube'dadır. Görebilirsin. Uzun bir fal. Biri kalp görünüyor. Sanki çok da sizi düşünüyor. Birbirinden ayrılmış, birbirini çok seven iki kişi var. Ama bu iki kişi inat yapıyor. Birbirinizi kavuşmamış, bir karar zamanı olacak artık. Bir de görüyorsun buradan bir kalp var. Gerçek bir aşkın, yani ya da kırık bir aşkın yeniden canlanacak. Sevdiğin bir kişiden bir haber ya da dönüş ya da bir mesaj gelebilir. Ve ihanet görünüyor. Bir karanlık, bir gölge var. Bu bazı ilişkilerden üçüncü kişileri test, yani görünüyor. Üçüncü kişi görünüyor. Üçüncü kişi bu bir başka yöne de bu bakıyor. Bu kimse arkadaşlar. Ve aldatılan ya da unutulan kişi olmuş. Fincanın sanki böyle gerçekler, bak kapılar açıktı. Kim suçlu, kim be, yani hata varsa yoksa her şeyi belli olur. Gözyaşınız var, göz aydınlığınız var, bayraklı bir yerden haber bekliyorsunuz, bir bağlantı kuruyorsunuz. Kendini çıkmazsa koymuşsunuz. Bir sıkıntınız var, bitecek Allah'ın izniyle.
Bir bu burada bir kese var, bir kese daha var. Bir para sıkıntısı yapıyorsun. Bir de yeni bir kese daha var. Yani ikinci keseniz yeniden bir bolluk berekete geçeceksin. Bir fırsat yakalayacaksınız canım. Beklenmeden bir yerden bir para gelecek. Yani bir iş fırsatı olabilir. Bu sabır, yani sabır göstersen çok iyi. Bazı kişiler eli açık, cömert diyor, bugün var yarın yok. Zaten ölümlü dünyadır. Ee, yani bütün dünya desenin olsun gene biz öleceğiz. O geride kalacak. Onun için bugün vardır yarın yoktur. Ve bunun için gelecek hayaller, Rabbim hayalimizi hayal ediyoruz ama ondan tekbir bizden takdir, ama demiş siz tekbir edersen ben takdir ederim. Yani kendini toparlayan bir bayan var. Küllerinden sanki böyle kalbini açacak, kalbini açıyor. Yeni başlama enerjiler var. Şehir değişikliği ya da yeni kararlar, yani büyük bir yıldızınız da var. Yeniden bu aşk yaşanacak. Bir nazar var. Bir sanki göz şekli görünüyor. Bu nazar var. Üstünüzde bazı kişilerin kötü enerjiler size gelmiş gibi. Çekememezlik, kıskançlık sanki çok böyle. Bir doğruda bir tuzlu su ile sirkeli su ile duş alırsan sonunda Ayet-ül Kürsi'de üstüne e, yani okursan çok iyi olur. Sizin için çok faydalı olur. Herkes için geçerli. Kalbini kıran ve kalbini unutanlar kapıya gelecek, pişman olacak. Sanki size değer vermemiş herkes. Bunun e, yani aldatan kişi kaybedecek sizi ve gerçekten pişmanlık duyacak. Bu kez güçlü olacaksın ve para kapılar açılıyor ve sabır olmanız gerekiyor. Çünkü böyle sabır etmezsen olmuyor, biliyorsun. Bir de bir dilek tut, dileğiniz de gerçek olacak Allah'ın izniyle. Canım küçük bebekleri için, çocuk olmayan için, aile için, aile e, mutluluk için, herkes için ben bu falı bakıyorum.
Gönülden gönüle, kalpten kala, yani her şey, aşk, bolluk, bereket genel durumdur. Biliyorsun. Bak bir ağaç görünüyor, bu aile kökü ve geçmişte bir bağlılık, bazı ailelerde kopma, küsme görünüyor. Ama bu ağaç hala hayatta toparlayacak Allah'ın izniyle. Yani bir küs bir aile varsa ailenin büyüğü biri sanki arayı düzeltiyor, bir barışma oluyor. <coughs> Anneler, babalar yeni bir sofrada olacağın görünüyor Allah'ın izniyle. Bir de buradan küçük sanki bir oyuncak elinden erkek çocuğu ya da bir genç erkek de olabilir. Bu masum ve ruhu temiz ama zaman zaman içine kapanmış, fazla duygusal, kendini yalnız hissediyor. Biraz sanki ilgilenseniz parlayacak bir yetenek ve mücevheret gibi bir çocuktur. Arkadaşlar başarı olacak. Ona fırsat verdikçe hem ailesi hem de o çok mutlu olacak. Bu çocuklar Allah'ın izniyle onların yüzünü güldürecek. Ve buradan da ve kızlar da var. Bu kızlar saçları toplanmış bir kız var. Kalbinden bir çiçek taşıyor. Bir genç kız sanki duyguları içinden tutuyor ama kimseye de derdini açamıyor. Bir kuş var, bir, bir haber, çok güzel bir sevinç, bir, bir sürpriz gelişme olacak. Ya da bir dost, ya da bir hediye, ya da e, bir şey olur. İki kişi sanki el ele tutuşmuş ama birbirinizi seven, ama buradan gördüğüm kadar iki kişi birbirini seviyor ama birbirine kavuşmamış gibi, kafalar değişik. Sanki bir tarafa bakıyorum. Bir taraf çok seviyor ama yine de söyleyemiyor. <clears throat> Ama hala sevgisi can, canlı, ay görünüyor. Duygular yükselecek ve sanki derinleşecek artık. Bekarlar için tanışma, söz, teklifler olacağın Allah'ın izniyle görünüyor. Ve yalnız olanlar yeni e, aşık olacaklar. Bir tatil önünüzdedir, gideceksin. Aile, saadet ve bir de bir çatı görünüyor, bir insanlar var. Ve kız erkek, bu yeniler, bu birlikler, yeni şenlik, yeni mutluluk, yeni bolluk, bereket, aile, bağ, sanki hem büyük hem küçük sofralar birleşecek ve beklenmeden sanki çok Aniden bir ziyaret de gelebilir, bir yere gidebilirsiniz, bir telefon gelebilir. Biliyorsunuz. Üst üste sanki bir halkalar var. Üst üste fırsatlar, kazanç elinize düşecek. Aile içinden iş sıkıntısı var ama yakın zamanda bir yatırımlardan ya da bir işten ya da bir iş açmak istiyorsun. Ee, bir gelir gelecek, rahatlayacaksın ve evlatların da gelecekleri çok iyi. Eğitime yatırım ya da bir iş kura başvurmuş olabilir. Hayırlı yollar var. Biliyorsun. Bir de bir kalp var, bir de çiçek var. Yani yani ya bir hastane süreci geçiriyor ama toparlama var. Ve stres, kalp kırıklığı, üzüntü atıyor. Ve ruhsal, bedensel temizlik, şifalanma görünüyor. Şifa niyetine her dua bu dönemden kabul olacak Allah'ın izni ile biliyorsun. Yani siz ne dua edersen gerçekten suya üflerseniz, içerseniz o duanız kabul olur biliyorsun. Aile varsa her şey tamamdır. Sevgini söylemekten korkma, susma. Gelen gider, gelir, gelmeyen gidersen gider. Kalbin kırılır ama e, gene dilek zamanıdır Allah'ın izniyle. Biliyorsun olursan bir şey hayırlısı ile olmasan da demek ki hayrımıza değil biliyorsun. Huzur e, ve huzur, mutluluk, bereket olacağın görünüyor Allah'ın izniyle. Şimdi sizin tabağınıza da bakacağız. Canım ayrı düşmüş sevgililer var ve içten içen yanıyor, üzülüyor. Ne olur? Buradan barışma olur mu, olmaz mı, döner mi, dönmez mi? Kafanıza koyuyorsun çok fazla biliyorsun. Biliyorsun. Bir de buradan gördüğümüz kadar bu insan birbirinizi çok sevmiş. Kalplerden bir bağ var. Ama zamanla sanki aile baskısı olmuş. Bir şimdi bakalım tabağınıza.
Bu aşklar gerçekten kaderden yazıldı ama sınavlardan geçiyor. Şimdi bak görüyorsunuz, bak nasıl yumruk gibi e, sıkıntınızı atıyorsunuz. Umarım gözyaşı biter, mutluluk olur. Tabağınıza bakıyoruz ve biraz önce tabağınıza bakacağız. Biraz daha baktık, fincandan bir şey vardı. O bir şeyleri de ekledik üstüne. İçinden bir sıkıntı var. Bu sıkıntı da yakın zamandan bitiyor, merak etmeyin. Buradan e, şimdi size ne desin? Bu ilişkiye haksızlık var. Belki biri birisini kırmışsın, yalan söylemişsin ya da bir sözünü tutmamış. Barışmak için adaletli olmanız gerekiyor. Açıklama, kendini göstermek, ben bunun için. Yani ikiniz karşı karşıya açık olun birbirinize. Eleştirsen eleştirmesen birbirinizin hatasını açık deseniz her şeyiniz dört dörtlük olur. Ama gizlerseniz kendi kendine olmaz. Ve barış mümkündür. Yani barışacaksınız. İlişkide hala şüpheler, korkular, kararsızlık gösteriyor. Bir taraf hala düşünüyor, bir tarafta dönsem mi, gene canım yanan mı? Yani adım hala bunun için atmamış. Ama burada karanlıktan bekliyorsun ama gerçekler ortaya çıkacak. İç sesini dinle. Biliyorsun, inan ki içimiz ne desen gerçek öyledir. Çünkü his ederek her şeyimizi biliyoruz. Ve geri dönen sevgililer pişmanlar görünüyor. Biri geri dönmek istiyor, çekiniyor. Beni istemez artık, ben hata yaptım, ben de kırıldım. Ama kalbi hala sizinlendir. Bir tekli bir mesaj yakın zamandan size gelecek. Geçmişi sürekli düşünme. Düşünsen ve geleceği kaçırırsın. Yani bunun için hep yenilen canım. Ve kalbin sevinçten titreyeceksin. Ve buradan da zor zamanlar bitecek. Aşk yeni doğacak. Kalpler birleşir. Daha güçlü, daha mutlu, daha güzel bir hayat, güzel bir haber, bir kavuşma ve ayrılmış kartlar sanki kavuşuyor. Pişmanlık var. Kesinlikle bir barış olacak. Güzel bir ihtimal yüzde yüz. Yani harekete geçecek, gurursun, gururunu bırakacak yani.
Yani daha gerçek, daha mutlu ve kalbine sanki bir mesaj gelecek size. Bir mesajdan sanki dünya değişecek ve geç değildir. Af et, sahip çık, gerçek aşk, gerçek yeni bir sanki bir artık başlangıç artık yap. Yani bir güçlü bir daha size söyleyeceğim. Aşk barış için kalbimi güzellikle doldur. Sevdiğim bana geri getir ne olur. Hayrı olsun sevdiğim kişi kalbime dokunsun, kalbim mutluluk olsun, bereket olsun, sevgi olsun kalbime. Sevdiğim kişi bağlansın bana. Hiçbir zaman beni kalbinden çıkarmasın. Bensiz böyle su içersen dahi gözünün önünden düşünmesi olsun. Ve amin ya Rabbim. Belki Arapça bir şey değil ama Türkçe bunu söylüyoruz. Yani Arapçası ağır geliyor arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar.